Gün yavaş yavaş akşam oluyormuş. Güneş yorulmuş, gökyüzü rengini değiştirmeye başlamış. Evlerin içi hala sıcacıkmış ama dışarısı artık sessizleşiyormuş. Ali o gün çok şey yapmış, oynamış, koşmuş, belki biraz yorulmuş. Ama akşam olduğunda bedeni yavaşlarken aklı hala gündüzde kalmış. Ali odasına geçmiş, oyuncakları yerindeymiş, yatağı hazırmış. Ama Ali hazır değilmiş. Yatağına uzanmış, tavana bakmış. İçinde küçük bir kıpırtı varmış. Uyumak istemiyorum dememiş ama uykuyu da çağırmamış. Sadece beklemiş. Tam o sırada pencerenin önünde yumuşak bir gölge belirmiş. Bu bir bulutmuş. Ama acele etmeyen, hiçbir yere yetişmeye çalışmayan bir bulut. Bulut camdan içeri bakmış. Biliyorum demiş. Bazen uyku gelmez. Gelmeyince de insan kendini yalnız hisseder. Ali başını biraz çevirmiş. Bulutu görmüş ama korkmamış. Sen de mi uyumuyorsun diye sormuş. Bulut gülümsemiş. Ben bazen saatlerce gökyüzünde dururum. Dağılmadan, kaybolmadan sadece dururum. Bulut biraz alçalmış, biraz daha yavaşlamış. Uyku demiş. Koşarak gelmez. Onu çağırmak gerekmez. Gelmesine izin verilir. O sırada odanın içine sessizce gece girmiş. Gece karanlık değilmiş, soğuk da değilmiş. Sadece derinmiş. Gece yatağın yanına oturmuş. Gündüz çok şey oldu demiş. Gülündü, yorulundu, belki biraz zorlanıldı. Şimdi hepsi dinlenmek istiyor. Ali battaniyesini biraz düzeltmiş. Kollarını serbest bırakmış ama hala gözlerini kapatmamış. Yine de bedeni dinlenmeye başlamış. Ali'nin nefesi yavaşlamış, kalbi sakinleşmiş, düşünceleri fısıltıya dönmüş. Bulut yavaşça dağılmaya başlamış. Ben gidiyorum demiş. Ama sen yalnız değilsin. Gece kapıya yönelmiş. O da yumuşamış ve Ali uyumaya karar vermemiş. Ama uykunun kendi yolunu bulmasına engel de olmamış. Masal molasında bugünlük bu kadar. Dinlediğin için teşekkür ederim.